Çok önemli bir hadis-i şerif vardı. Hanım kardeşlerimize hediye edelim. Abdullah İbni Amr radıyallahu teala anh. Bu İbni Hacer el-Heytemi'nin Eddurrul Menzud olduğunu hatırlıyorum. Bir de El-Kavlul Bedi' O da İmam Sehavi'nin büyük muhaddislerden. İmam Suyuti ile çok tartışmaları var da Şafilerden. Onun kitabında var bu. Diyor ki bir sene boyunca diyor çocuklarınız ağlıyor ya kızmayın, vurmayın diyor. Bebekler ağlıyorlar ya inga inga diye. İlk dört ayda o bebekler yeşhedü en la ilahe illallah derler diyor. La ilahe illallah. Onun sevabı da anaya yazılıyor ha. Ana emziriyor, ana kahrını çekiyor ya. O sevap da anaya yazılıyor. Ben Taberani rivayetini görmüş olmam lazım. Yine bakılır. Her emzirmesine İsmail oğullarından bir köle azat etmiş sevabı da var. Ey anneler! İslam bize değer veriyor mu? Sana Avrupa değer veriyor mu? Lastik satılacak kadın, araba satılacak kadın, konser yapılacak kadın. Kim kime değer veriyor? Kim kime obje olmuş? Allah evlatlarımızı muhafaza eylesin. Amin. O yolda olup da ya bir iş olsa da bir tevbe etsem diyen kardeşlerimize de tevbe-i nasuh nasip eylesin. Amin. Kimseye beddua etmiyoruz. İlk dört ay la ilahe illallah. Sonraki dört ay Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat okuyorlar bebekler. Efendim sonraki dört ayda anasına babasına dua eder diyor. O ingası var ya, o ingası. O anasına babasına dua ediyor. Hele bir anne kızıp da evladına falan Allah senin belanı versin falan. Allah cezanı versin de denmez. Hasbunallahu ve ni'mel vekil de. Hay senin gibi bilmem ne falan. Bu işlere gerek yok.